Yeni sezon Kızılcık Şerbeti'nde bayağı sürprizlerle karşılaşacağız. Bana göre bu sezon dizinin son sezonu olacak. Çünkü artık her şey bu sezon ortaya çıkacak. İlk şok daha birinci bölümden herkesin dikkatini çekti. Doğa'yla Firaz'ın 3 ay içinde bu kadar yakınlaşması. Ama Firaz hala Nursema'ya aşık. Bence bu ilişkide bir taraf kandırılıyor ve o da Doğa. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de benimle aynı fikirde misiniz? Yorumlarda mutlaka yazın. İkinci şok da Işıl ve Leo'dan geldi. Ama bana göre Firaz'ın Işıl için bir planı var. Nursema'nın huzuru ve kendi hayatını kurtarmak için Işıl'ın gerçek yüzünü ortaya çıkarmada Doğa'yı kullanacak. Ama Nursema ciddi ve hassas bir karakter olduğu için bu iş Firaz'ın aleyhine dönecek ve Firaz Nursema'yı kaybedecek. Fatih ile Doğa'nın ilişkisine gelince bu evlilik de yine boşanmayla sonuçlanacak. Işıl'dan sonra Fatih ve Nursema'nın boşanmasıyla birlikte Ünallar tekrar bir araya gelecek. Siz de düşüncelerinizi yeni sezonla ilgili mutlaka benimle yorumlar kısmında paylaşın. Türk dizilerle ilgili daha fazla video için mutlaka kanala abone olun. Bildirim zilini açın ve videoyu beğenmeyi de unutmayın.